Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sen böyle mi açılış yapıyorsun?
Arkadaşlar bugün bungalova gidiyoruz. <laughs> Çeyizimize zeval vereceğiz. Maşukiye bungalova gidiyoruz arkadaşlar.
Sapanca değil ama bu arada.
Değil mi Maşukiye? Bak hemen belirttim.
O yüzden zeval gelmez.
Ha, doğru, zeval gelmiyor arkadaşlar. Biz zeki kızlarız. Maşukiye'ye gidiyoruz arkadaşlar. İlk tatilimiz. Heyecanlı mıyız? Şimdi yalan da söylemeyeceğim yani çok <laughs> çok heyecanlı değiliz.
Değiliz.
Yok yok, şu an bir modu geldi. Yola çıkıldı, şarkılar açıldı, o mod geldi. Bakalım bizi neler bekliyor.
Poğaçalar ikram edildi.
<laughs> Hani bakın poğaçamız tam şurada. <laughs> Yolluk. Önde de şoförümüz Eda Aydın ve eşlikçisi co-pilotumuz Eda Çağman <laughs> ve kameraman Amine Atasoy.
Aydın. Kameraman. Gizli isimler. <laughs> Teşekkürler. Mı kapatayım mı?
Tamam tamam.
Günümüz sanat eserleri hakkında konuştuktan sonra şaka yapıyorum. Direkt havuza atladık. Herkes hünerlerini göstermeye çalışıyordu. Semih hünerlerini göstermeyi biraz abartınca tatsız bir olay yaşandı. Dört
Ansızın, ansızın Eda Aydın'ın dizi saati geldi, kusura bakmayın. <laughs> Kenara çekti, dizi açtı bize.
Bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Arkadaşlar günaydın. Şu an saat 9.30 falan. Yanlışlıkla arkadaşlar tatilde en erken uyuyan ve en erken uyanan kişi oldum. Arkadaşlar bizim buraya geliş amacımız Eda'nın bride to be'sini yapmak. Haberi yok ve anlamadı diye düşünüyoruz. Hiç belli etmiyor. Bakın.
Üşüdün mü sen?
Ne?
Gece.
Gece mi? Ben uyumuşum ve uyandım, o kadar. <laughs> Kesintisiz.
Evet.
Sen?
Yok, klimayı bir ara kapattım ve çok ses yapıyor ve o da.
Ha evet ama iyi sıcaklık attı en azından.
Evet. Hemen soğudu. Bir daha açtım. Ben senin üstüne şey yaptım.
Beyaz sivit mi?
Ha, beyaz simit aldım.
Ha. <laughs>
O tarafa da yürüyelim mi?
Biraz gidebiliriz bence kanki, oradan köpek çıkmaz gibi.
Sana bir video çıkarayım.
<laughs> Ben video çekeyim diye yürüyoruz. Arkadaşlar biraz doğa yürüyüşü. Gençler uyurken biz Amine'yle yaşlı olduğumuz için yürüyüşe çıktık.
Bak kuşların sesi huzur.
Kanka uzun zamandır kuş sesi duymuyorduk.
Ay şelale gel.
<laughs> Kanka o arkadaşlar inanılmaz bir şelaleye rast geldik.
Şelale ama tabii ki bu. Buna bir su efekti yapar. Vay.
Göremediyseniz eğer.
Görüyorsunuz. Sayın seyirciler. Vay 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 vay.
Kanka neyi yaptık da geldik ya?
İyi yaptık evet ya.
Hava mis gibi.
Vallahi razı olsun.
Arkadaşlar şimdi kahvaltılık almaya gittiler. Çok hızlı bir şekilde ayarlayacağız. Burada balonumuz var. Amine pipet bakmaya gitti. Sonra kurdelelerimiz, peçetelerimiz. Bir yandan da hemen şey çekeceğiz falan fistan. Heyecanlandım.
Nerede? Kanka ben şunu ters gördüm ya, baksana. Çok şey değil mi?
Ortalarız.
İyi mi Ayşe valla?
Bir tık daha altta olabilir bence.
Ama ayağında topuklu falan olacak.
Ha tamam doğru. Arkadaşlar güzel oldu. Yani bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor mevcut. Bakınız. Details. Kanki. Fenayız başa belayız.
Bride to be canım. Siz manyak. Bunu niye çekiyorsunuz ki şu anda?
Çok, çok zengin soframız kanka.
Uzattın mı menemeni?
Ne? Hiçbir şey yapmadım.
O sırada benim
Evet arkadaşlar biz hazırız. Masamız hazır. Şimdi sunumlukları hazırlıyoruz. Burada profiterolümüz oluyor. Burada Amine Soy meyveleri ayıklıyor. Daha sonra çeşitleri göstereceğim. Tavada yapıyoruz arkadaşlar çünkü daha az bulaşık yıkamak için. Tavada da çikolata sosu yapılabilir. Buradan su bardağı almam gereken o ikilem. Acını da yandım özlem.
Ne hormonlu çilekler.
Acını da yandım dost. Uyumlu süt. Yakamoz. Acını da. Şundan bir buçuk atsak yeterli bence.
Göz kararı.
Şöyle.
Canım bastığındaki o tepsi vardı ya, onu çektim.
Çok güzeldi. Oraya bayağıdır gitmiyoruz ha.
Ondan da yapabilirdik bak, krep.
Evet. Ben aslında minik pankek de düşünmüştüm. Böyle kürdanlara sıralı geçirmeyi ama bazı şeyler düşüncede kalıyor.
Krep ne ya pankek? Çok şey düşünmüşsün. <laughs>
Sadece düşünüyorum kanka.
Şey de yok, bulaşık önlüğü de eksik.
Evet. Ya bu <laughs> Amine sadece eksikleri sayıyor.
Ben evimi istiyorum galiba.
<laughs> Aynen. Amine şu da olsa güzel olurdu diye liste sayıyor.
Yukarıya koy istiyorsan. Bardaklarından çekeyim.
Kanka beni çekmiyor.
Zaten bir muz var keseceğim. Eriği keseyim mi kanka?
Eda karpuz vardı.
Aa.
Çeker. Anam ışığa gittikçe kötüleşti. Evet arkadaşlar. Gelin evi. Hemen size bir bungalov turu. <laughs> Bungalov. Şimdi arkadaşlar şurada yüzdük. Dün gece geldiğimizde yüzdük direkt.
Ne yapıyorsunuz Şevval Hanım yakalandı video çekerken?
Evet Eda Hanım'la. Şimdi Eda Hanım'la hazırlıklara yeniden <laughs> başlayacağız. YouTube'da gerçek arka planı söyleyebiliriz arkadaşlar.
Yapılmamış gibi. Hayır, söylemeyeceğiz.
Arkadaşlar Eda şey götürdü.
<laughs> Şurada güneşe gelelim.
Dur. Hı.
Şu tarafa. Hı.
Gerçek açıyı biliyor. Ama burada da bakamazsak. Tamam.
Bakarız, bir şey olmaz.
Arkadaşlar Eda markete gittiler.
Markete gidecektik sadece.
Gelini oyalamak için.
Oyalamak için.
Oyala dedik, geç gel dedik.
Sonra çok oyala dediler. Ben de lastiği patlattım. Yani ne yapayım?
Lastiği patladı. <laughs> Biraz gaza geldi arkadaşlar.
Ya bir tık
Hani en son arayıp neredesiniz dedik.
lastikçideydim en son.
<laughs> Biz dizi izledik onları beklerken. Ama lastik patlamış arkadaşlar.
Lastik patladı, çok kötüydü. Araba jantla gitti falan böyle.
Bu şu elbisesiyle kız.
Şunla lastikçideydim.
<laughs> Aynen.
Herkes bana bakıyor falan. Çok garipti ama hallettik.
Evet.
Bunu da eril enerjimle hallettim.
Çok şükür. Sus onu söyleme. Eril değil. Çok dişi, çok dişi.
<laughs> Çok çok dişil bir eriyim halledemediğim için.
Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor.
Ben yapamadım da oradaki abiler yaptı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar masayı biz o aralıkta hazırladık.
Evet ama yani ben de hazırlayacaktım ama bu sefer kız da hazırlamış olacaktı.
Sürpriz olsun diye. Ama aynen.
O yüzden ben de birinin de bu görev yapması gerekiyordu.
Evet. Birinin de bu görevi üstlenmesi gerekiyordu kanka.
Arabayı sen sürseydin de ben hazırlasaydım belki de.
Keşke kanka, keşke. Neyse şimdi o yüzden de arkadaşlar.
Neyse. Şu masayı şimdi ben hazırlayacağım.
Aynen çünkü içerik de lazım.
Şöyle Selim Bey'in son dokunuşlarını falan yapacağım.
Ha aynen. Mumu koy, kurdeleyi sıkarsın, bir şeyler yaparız.
Olur. Aynen. Tamam.
Biz çekime. Hadi bye.
Dudağım yanıyor şu anda. Şimdi de Bride'ımızın bu köşesine geçiyoruz.
Evet, ev turu. Evet.
Bu kısma böyle bir fotoğraf çekilmelik alan yapmak istedik. Hemen tam ortasına geçip bride pozu verebilirsiniz.
Çok güzel şu an. <laughs> Tık.
Bunun arasında poz veren seneye evleniyor.
Aynen kanka, bir dahaki Bride'ın ne zaman olacak?
Seneye, evet, seneye bir dahaki bride'ı burada yapıyoruz, burada fotoğraf çekilenlerin. O yüzden çok şanslı bir yer.
Ya.
Denelerimizi de şöyle yapıyormuş gibi hemen ben yapıyorum.
Ha, dur bekle dur. Hemen dikeci geçiyoruz. <laughs>
Elimde şey mercimek köftesi kaldı.
Biri oje sürüyor, biri oynama denemesi yapıyor.
Ayakta 2 dakika önce sürdüm, çok garip.
<laughs> Şipşak bir kız. Burası.
Abi bir alışsın.
Mekanımız. Bride to be mekanı.
Evet, burası.
Beğendik Bride to be.
Velera Bungalov, gelin.
<laughs> Reklam ve işbirliği.
Her yerde reklam yapmam lazım da.
Doğru, pardon. <laughs> Çok kalabalık bir aileyiz kanka biz.
Pardon. Reklam değil. Reklam değil, tanıtım.
Tanıtım kanka, işbirliği.
İşbirliği.
İşbirliği de aynı şey oluyor.
Yok, reklam değil. Öneri.
Öneri, tavsiye arkadaşlar.
Tavsiye.
Tavsiyemize tavsiye.
Tavsiye. Ben beğendim.
Nasıl nişan makyajım arkadaşlar?
Memnun kaldın mı?
Çok memnunum.
Nişan makyajım diyor. İyice gaza geldi.
Tavsiye.
<laughs>
Senle nişanlayacağız ya.
Kanka.
Şöyle.
Ha, evet.
Ben?
<laughs> Yine bekar kanka.
Ben yine bekar mı kaldım? Bekarlık sultanlık demişler.
Olsun kanka tabii. Arkadaşlar bir sonraki bekarlığa vedanın kimin olacağını bilmiyoruz.
Bence gayet iyi. Benim değil.
İddiaya gireyim mi?
İddiaya gir.
Bilmiyoruz kanka. Kim? Evet, dur.
Benim değil.
Aa.
Bence benim değil.
Senin. Öyle hissediyorum.
Ben Şevval gibi hissediyorum.
Hissel. Bilimsel değil. Tamam, sen Şevval diyorsun.
Sadece hissedebilirsin kanka.
Hissel.
Hiçbir dayanağın olamaz.
Sen?
Eder gibi hissettim. Amine uzak geldi.
Bir tane söyleyeceksin.
Amine bana da uzak geldi. Ece'ye de uzak geldi.
Ece de var.
Ece bence daha evlenmez gibi.
Ece de uzak gibi geldi. Yok.
Bana uzak. O yüzden ben Şevval diyorum.
Tamam.
Şevval de ben diyor. Eda da ben diyor.
Evet ben de Eda dedim.
Evet.
Ece sence?
Amine Hanım.
Heh, Amine. Amine gizlenmiş oraya.
Bence ilk Şevval bu arada.
Şevval mi?
O kadar ihtimalsiz ki.
Şevval. Eda Aydın diyor.
3 Eda, 2
Ha.
Ben Şevval
Şevval.
Verdi.
diyorum.
Çok güzel oldu arkadaşlar soframız.
Çok güzel oldu.
Bu bizim ilk bride to be'mizdi. Bakın gelin hanım. İki cihan mutluluk diliyoruz gelinimize. Ve de soframız alnımızın akıyla atlattık arkadaşlar. Pinterest'ten örnek aldık. Çok korktuk hayaller hayatlar olacağız diye ama çok tatlı oldu. Arkadaşlar neyi anlatabilirim? Bunların hepsi arkadaşlar Eminönü'nde. <laughs> Ben niye pazarlığa başladım? Yani Eminönü'nde bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz Bağcılar Meydan'da bulduk şu şeyleri. Şunları Canva'da Amine tasarladı çıkarttık. Kafaları Canva'dan yine ayarlayıp çıkarttık. Yani hepsi aslında pratik işlerde. Ve Aminem'den yine bir meyve sunumu, kurdale konseptli. Çok keyifli. Ve şurası da şöyle bir arka plan arkadaşlar. Sadece yine kurdele yapıp bağlayıp bantladık arka tarafa.
Çünkü normalsin şu an. Bir yerde böyle bir şey yaparken olur çekerken çekeceğim sana.
<laughs> Belki overthinklemeyeceğim benim güzel kardeşim.
Ama biraz böyle pozlar verelim.
La la la.
Dön dön dön.
Nasıl döneceğim? Fotoğraf bu ama.
Biri de to be.
Video.
Değil.
Ben orada açıp geliyormuşum gibi yapacağım. Bir susun ya, durun.
Tamam be.
Siz bilmiyormuş gibi.
Çok hızlı anladık kanka.
Bilmiyormuş gibi.
Bilmiyoruz tamam zaten.
Video.
Ya bu ne ya? Video, kamera şakası.
Dolandırıcısınız. Bunlar cringe'likten para kazanıyor.
Kamera şakasıydı.
Aynen.
Ya siz şaka mısınız?
Son uykularımı gövdende.
Gözden de. Arkadaşlar tatilimizin sonuna geldik. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Yalnız mı izleyeceğim? <laughs> Arkadaşlar biz birlikteyiz.
Of ya. Evet, birlikte izleyeceğiz biz.
Arkadaşlar ilk tatilimizdi kanki bu arada.
Çok güzeldi.
Çok güzel geçti. Bride to be'miz de ilkti arkadaşlar. Onun alnımızın akıyla atlattık mı? Atlattık. Çok güzel atlattık.
Artık bakalım seneye oylama yaptık.
Güzeldi. Ay oylama yaptık arkadaşlar.
Kimin bir de tubisi olacak.
Bakalım. Gel gel gelin gel.
Çok şımardı bu.
Gel. Gel gelin hanım nasılsınız?
Gelin çok şımarık.
3 haftaya nişanlanıyor bu kız arkadaşlar. Bu kız nişanlı ya.
Artık evli diyebiliriz.
Hatta biz dün nişanını yaptık.
Artık kocası var diyebiliriz.
Gitmeyeceğiz. Evet. İyi misin?
O yüzden benden biraz uzak dur.
Bir şey değil mi? Eda'yı dışlamaya başlıyor biliyorsun kocası
Kocası olanlarla konuşamam. Evet yani evli şu
Evet.
olanı o.
anda bu.
Biz takılmıyoruz kanka ya.
Ben bekarım ne çıtırım.
Şey kanka, senin kocan izin vermez.
Biz takılmıyoruz kanka.
Sen yaşlandın kanka.
Sizden nefret ediyorum. Sen git evde yemeğini yap kanka.
Öyle bir şey okudu biliyor musunuz? Evlenen arkadaşım var. Ben de 24 yaşındayım. O da 24 yaşında ama yaşlı duruyor.
O yaşlandı. Aa, çökeceksin kanka.
Bak al. Beni yeni zorbalayacağı şeyi buldum.
Çökeceksin.
Çökeceksin kanka.
Çekeceksin. Sen yaşlısın.
<laughs>
Sen gelme.
Yaşlı bu gelmesin. Valla yorulur, kafası kaldırmaz bunu artık.
Aa, evet. Kocan izin vermez kanka senin.
Ha bir de evet. Kocan izin vermeyebilir.
Ne alaka?
<laughs> Tribe giriyor.
O izin vermiyor kim o? Kocan.
Gel gel, duygu ve düşüncelerini söyle.
Kocan.
Evet.
Arkadaşlar galiba imza
Ha.
Ben bu
atana kadar hiçbir değişiklik hissetmeyeceğim. Rujum nasıl olmuş?
Çok kötü.
Çok koyu olmuş. Hiç makyaj yapmayıp sadece ruj sürmüşsün.
Çok koyu olmuş. Sadece ruj sürmüş.
<laughs>
O da böyle duruyor.
Ama Ece'nin rujları çok iyi o yüzden.
Evet ama çok çok güzel duruyor.
Evet ben Ece'den sürdüm. Ve şu an gitmesine rağmen çok güzel.
Ece'ye teşekkür ediyoruz ruj sponsoru.
Ece'nin rujunu çalacağım.
<laughs>
Duymasın.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu organizasyonumuz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
<laughs> İşte bu böyle. Böyle anlıyor her şeyi.
Kanka bir de burayı anlat istersen. <laughs> Onu gel.
Ne kadar şey.
Ama hiç beklemiyordun değil mi?
Asla beklemiyordum bak.
Ben en sevdiğim şey bu.
Kanka ben ve zeki bir kız da ben çok anlar diye düşündüm.
Zeki değil bu. Nasıl anlar bunları?
<laughs> Zeki gibi davranıyor ya kanka o yüzden.
Bu hani öyle şeyler anlar ama zeki olduğundan değil.
Ben dedim ki sen...
Çaktırırız
Ben öyle şeyleri çok
<clears throat> Hayır,
illaki.
hızlı anlarım.
ben de sorguluyorsa anlamamıştır.
Evet.
Çünkü Eden genel sorguluyor ya bir şeyleri. Niye böyle yapıyoruz falan.
Evet. Ama öyle bir şey olmadı zaten.
Ama ha, evet doğru.
Lastiğimiz patladı.
Hayır şey falan demiş ya.
Ay niye ben gidiyorum?
Yemekleri niye bugün yemiyoruz falan.
Evet.
Ha, o mesela dedim tam sorgulamışsa sıkıntı yok.
Ha evet.
Ama ben aç olduğum için <laughs> sormuştum.
Ha, tamam kanka hayır ama hani evet ama şey hani <laughs> sen bir bekle kanka.
Evet yemekleri biz o gün yemedik doğru. Ben dedim ki akşama yeriz ya. Ama akşama mangal da yapacakmışız.
Akşam yiyeceğiz diye. Beni sürekli öteledi.
Evet, dün 12'de mangal yedik ya o kadar.
Gece 12'de mangal yedik.
Saat kayması yaşandı ki o kadar.
Ve
Ben yarım gün hiçbir şey anlamadım bile. Harika gerçekten.
Evet. Kanka 2'den evet.
Hiçbir şey görmedim zaten. Ama bir yerde yine dedim ki bunlar niye bu kadar çok eşya getirmişler? Ben resim çantasıyla gelmedim.
Evet. Bana diyor ki bu çanta senin diyor herkes, hani herkes bir çanta getirse bu kadar olmuyor falan, sonra sorgulatmadık orada.
bu da mı? Yani orada ondan bir şey olmaz.
<laughs> İşte böyle <clears throat> aynen.
İnsanların eşyaları olabilir. Özel eşyalarını karıştırma bir daha insanların.
<laughs> Eda'yı uyarıyoruz.
Tamam mı?
Eden şeyi de mi sorgulamadın? Beni almaya geldiğinizde ben biraz ilerledim. Sonra geri geldim elimde valizlerle.
Onu gördün mü? Onu gördün mü?
Yok.
Kanka hiçbir şey anlamamış. Ben bant istedim diye anlamıştır diye düşündüm.
Ben onu görmesin diye diyorum ki Eda'nın yanından yürüme diyorum. Eda'nın oradaki camdan geçiyor.
Ben bant için kendimi yırttım.
Eda malmış. Ben de seni zeki sanıyordum kanka, kusura bakma.
Evet ve bandı ne yapacak bir şey var burada? Öğrencilerim var yani. Onu da Şevval öğretmen ya Şevval'e.
Dedim ki bant, bant var mı? Bant. Ben onu bir göremem.
Eyeliner çekeceğim kanka.
Şevval öğretmen ya, ona bant lazım diyoruz, tamam diyor.
Ne bileyim bir şey lazım olur diye.
Ve biz oraya Ece'nin evi orada değil biliyor musun?
Böyle deyince mi ikna oldum?
Pastacı oradaydı.
<clears throat>
Pastacıya gittik. Ece de oraya gitti. Falan filan. Ve pastayı görmediği Ece'nin hamile gibi böyle karnına soktu pastayı. Ben önünden yürüyorum. Eşyaları böyle Ece'nin önüne tutuyordum falan. Hiç görmedin değil mi?
İyi, neyse çok iyi oldu o zaman ya.
Çok iyi oldu.
Müthiş oldu.
Ve kadına dedim ki poşete koy dedim.
Allah cezanı versin. Şeytan ya.
O da poşet bulamamış. O yüzden koyamamış. O yüzden Ece karnına soktu. Evet. Ece'ye dedim ki soyun.
Kadının tam yaptığı herhangi bir iş yok.
Şunu soyun. Buna sar dedim. Yapmadı.
<laughs>
<laughs> Hamile olurum dedi. <laughs>
Salak ya.
Hamile olmayı daha mantıklı buldu.
Evet.
İşte bu ekip yani her şeyi halledebilecek bir ekip.
Öyle. Ya aynısını bekliyorum.
<laughs> Kanka yaptık ki örnek olsun.
Ya evet hani sen buna benzer bak Pinterest'ten daha değişiğini falan.
Hani sen aynen yine o dönemde gelirse hani.
Evet o dönemde böyle biraz daha değişebilir.
Şimdi evet.
Biz daha yani genç bir arada olacağımız için o zamanlar.
Değişik aynen. Evet. Bol bol modluk fotoğraf falan yakala lazım oluyor.
<laughs> Yok onları çıkarmana gerek yok.
Çıkarırsın kanka.
Sen bittin oğlum.
Son vlogda şarkı söyleyip hiç bilmediğim kısmı koydum.
Hasar büyük kalbim.
<laughs> Utanmadan koydum kanka.
Uzun boyundan mı?
Boyundan mı? Serin suyundan mı? Zamansız olman mı? Seni sen yapıyor. Zaten aşk ne zaman doğru zaman. Onlar hiçbir zaman. Dağ gibi duranı istemez, kar sever, kalp kardan adam. Soda kapağı nasıl açılmaz?
Kafama göre Nerede kanka?
Sen nasıl yaptın? Al iç. Hileli.
Bir daha
Önce ikram ediyor.
Sen.
İkram kanka. Muavin. İlmi olmalı. Bence anahtarla
Öyle.
Sen bu ilmi çözdün gibi kanka.
Ama 70'e gidiyorum işte.
İki tane açtın.
soda açacağı şey yapacağım.
Var zaten kanka.
Yapacağım diyor.
O da diyor işte.
Yoksa kafana mı gelsin istersin?
İstemem.
Ay anasını satayım. Elim çok acıdı.
Çağman çok havalısın şu an kanka. Hiç gerçekteki gibi değilsin yani. <laughs> Bir bak.
Gerçekten gördük zaten.
Bir bak bir bak. Çok havalısın. <laughs> Devam.